Bizim atladığımız noktalar varsa oruçla ilgili lütfen onu tamamlarsanız izleyicilerimize de anlatalım, hatırlatalım.
Şimdi tabii oruca ben hem Kur'an gözüyle bakıyorum, hem de hekim gözüyle bakıyorum. Doktor gözüyle bakıyorum, bir bilim adamı gözüyle bakıyorum. Şimdi Bakara suresinin 180. ayetiyle başlar oruç. Farz kıldık der. Ramazan, çünkü Kur'an'ın indirilmeye başlandığı aydır der. Ve bu ayda da orucu farz kıldık. Farz kıldık ama esasında oruç Adem'den beri var. Yani ta insanın yaratılışından beri var. Peki farz kılmak ne demek? Şimdi o önemli. Yapacağız ama dinimizde zorlama yok. Dinimizde ikrah ettirme yok. Yani din buysa ben bu dinde inanmıyorum dedirtme yok. Bakın o çok önemli. Zorlama, neyin zorlaması? Bedenine zarar veremezsin. Çünkü bedenin senin, benim sana verdiğim emanettir. Bedenine zarar veremezsin bir, zorlayamazsın bedenini bir. İki, etrafındakilere zorluk yaratamazsın oruçtan dolayı. Bakın öyle bir denge var ki. Yani orucu farz kıldım ama ancak bedenine zorlamadan, etrafına zorluk vermeden sana farz kıldım. Peki nereye götüreceğiz olayı? Gene Bakara suresinin 184'üne götüreceğiz. 184'ünde, çünkü Kur'an'da bir bilgi tek bir ayette verilmez. Enteresandır. Bir bilgi ya bir ayette eksik verilir, ya surenin içinde ayetlere dağıtılır veya birkaç sureye dağıtılır veya noktalar tarzında, ipuçları tarzında bütün Kur'an'a dağıtılır. Onun için Kur'an'la ilgili konuşma bilmek için Kur'an'ın hepsine hakim olmanız lazım. Yoksa eksik mi? Allah eksiğiyle de kabul ediyor. Yeter ki Kur'an'ı aç diyor sayfasını. Çünkü herkes kendi kapasitesine göre Kur'an'dan mutlaka yararlanır. Kur'an bir muamma, bir umman ve bir mucize kitaptır. Ve ben her 50 yıldır okuyorum Kur'an'ı. Evvelsi gün daha yeni bir şeyin de farkına vardım. Her okuduğumda yeni bir şeyin farkına varıyorum. Müthiş bir umman, müthiş bir mucize. Zaten Hazreti Muhammed'e indirilen tek mucize Kur'an'dır. Müthiş.
Hocam şimdi oruçla ilgili konuşuyoruz madem, herhalde bu soruyu soracağımız en doğru isimlerden birisi siz olursunuz. Şimdi oruçta dinde zorlama yoktur dedik.
Aynen.
Peki Ramazan ayında özellikle bazı hastalıklarına rağmen oruç tutmak için ısrar eden kişiler olabiliyor. Kimler oruç tutmalı, kimler tutmamalı? Bunu mutlaka herhalde sizin ağzınızdan işitsek çok çok daha iyi olur.
İşte şeye getireceğim. Bakara suresi 184 zaten Oruç farz kıldık.
Hı hı.
Tamam. 84'e geçtik. Hastalık hali ve yolculuk hali oruç tutmayı engellerdir. Şimdi hastalık halini iyi vurgulamak lazım.
Nedir bu?
Oruca başlamadan önce olan hastalık var. Yani oruca başlatmayan hastalık. Şeker hastalığı, kalp hastalığı, kalp ritim bozuklukları, kalp ameliyatları, stent geçirmeler, kan hastalıkları, özellikle kanserli olma, böbrek hastalıkları. Çünkü susuz kalıyorsun, böbreğiniz iflas eder.
Nörolojik rahatsızlıklar olabilir herhalde.
Şimdi ona geleceğim.
Veya bebek emzirmek hocam, değil mi?
<laughs> Sara hastalığı, şimdi işte şeye getireceğim şimdi. Sara hastalığı kesinlikle mümkün değil. Migreni olanlar kesinlikle oruç tutamaz gibi tutmaması gerekiyor.
Tutmamalılar değil mi?
Kan koyuluğu olanlar, kan hastalıklarında önemli o.
Hmm.
Kanı koyu ama başka hastalığı yok. Şimdi saydık bu hastalıkları, orucu başlatmaya engel hastalıkları saydık. Bir de püf nokta, orucu tutarken oruç tutmak nedeniyle hasta olmak hali. Şimdi bir bakıyorsunuz sabahleyin iftarda, sahurda orucu tuttunuz. Öğleye doğru, öğleden sonra pil bitmeye başladı.
Halsizlik, tansiyon düşüyor ister istemez.
Vücudunuz halsizleşmeye başladı. Beyninizin kapasitesi zorlandı. Ne oldu o zaman? Oruçtan dolayı hasta olma hali oldu. Şimdi onu karıştırıyoruz.
Peki o zaman da mı tutulmamalı hocam?
Evet. O da hastalık. Yani oruçtan dolayı hasta olma.
Yani alışırız birkaç gün sonra toparlarız gibi düşünülmemeli mi?
Hayır.
Bırakılmalı.
Bakın neden? Mesele şu.
Bu tekerrür ediyorsa böyle herhalde 5 gün 6 gün böyle geçiyorsa daha da fazla
Kesinlik vazgeçmesi lazım.
Hı hı.
zorlamamak mı lazım?
Evet. Neden zor? Çünkü ne oluyor? Bir defa vücudu zorluyorsunuz. Vücuda zarar veriyorsunuz. Bir de beyninize ve vücudunuzun performansını olumsuz etki yaptı ya oruç. Ne yapıyorsunuz o zaman? Oruçtan dolayı başkasına olan faydanızdan başkalarını mahrum ediyorsunuz. Mesela işinizi aksattı. İşiniz sizin başkasını yararlandırmak değil mi? Eğer oruçtan dolayı başkasını yararlandıramıyorsanız artık, o zaman başkasının hakkını gasp ediyorsunuz demektir. O zaman orucu bahane edemezsiniz. Çünkü başkasını yararlanmak oruçtan daha farzdır. Bedeninize zarar veriyorsunuz, başkasının hakkını gasp ediyorsunuz orucu bahane ederek. O da bir hastalık halidir.
Yani hocam herkes kendini biliyor aslında, değil mi?
Bilmesi lazım.
Ben oruca başladım, dayanabiliyor muyum, dayanamıyor muyum?
Aynen.
Benim bedenim buna el veriyor mu, el vermiyor mu? Ona göre farkına varıp ondan sonra bir doktora başvurmak gerekiyor en iyisi.
İşte biraz önce hocamın söylediği gibi bize emanet edilene aslında iyi bakmamız söz
Evet.
Evet.
konusu burada.
Onun için de Kur'an'da Kesin kurallar sadece bir iki kelime söylenir. Ayrıntılar verilmez. Ayrıntıları bize bırakır Kur'an.
Hocam hemen yeri gelmişken bir soru daha yöneltelim. Sonrasında bir eserle programımıza devam edelim. Yine Adem'in çok güzel bizler için seslendireceği bir eser var ama öncesinde şunu konuşmak lazım. Hepimizin bildiği gibi oruç İslam'ın şartları içinde sayılmış. Fakat sizin şöyle bir kitabınız var. Bunu hemen biz sevgili izleyicilerle paylaşalım. Şahlacığım gösterebilir misin? Bu kitabınızda bu İslam'ın şartı sadece 5 değil.
Doğru.
Burada ne demek istediniz de böyle bir kitap yazma gereği duydunuz? Bize biraz açıklayabilir misiniz hocam?
Şimdi onu açıklamadan önce ben bir hastalık haline toplumsal bir fayda sağlayacağı için söylemem gerekli olan bir iki cümle var. Müsaade ederseniz.
Estağfurullah, buyurun.
Şimdi yolculuk konusu var hastalığın yanında. Yolculuk esasında eskiden kilometreye bağlanmıştı, mesafeye bağlanmıştı, saate bağlanmıştı. Artık zamanımızda yine insanın kararına bırakmak gerekiyor. Bedenine zarar vermiyorsa yolculuk, orucunu etkilemiyorsa yolculuk, o zaman istediği kadar yolculuk yapsın.
Yani çok kısa sürede de aslında biz istediğimiz yere ulaşabiliyoruz. Yurt dışına bile gitsek artık 2 saatte değil mi?
Karar size aittir.
Gidebiliyoruz.
Kararı siz vereceksiniz. Hiç kimse şu olur, şu yapılırsa şu olur, şu yapılırsa bu olur diye kurallaştırmaya hakkı yoktur.
Peki şimdi
Kişinin hemen aklıma geldi. Kişinin kendini bilmesiyle alakalı bir durum.
Bakın, aynen.
Ben kendim dayanamıyorum, yolculuk yapıyorum, rahatsız oluyorum bundan diyorsa eğer tutmasın o zaman.
Bu kadar. Bitti. Başkasının dediğini taklit etmeme işte. Birbirine bağlı.
Zaten ruhsat verilmiş. Hani isterseniz tutmayabiliyorsunuz seferiyseniz.
Özgür irade.
Ama işte rahat bir yolculuk geçireceksiniz.
Tamam.
Ben bugün orucumu aksatmak istemiyorum.
Tamam.
Çünkü Ramazan'dan sonra tutmanız gerekiyor. Sağlıklıysanız onu kaza etmeniz gerekiyor.
Evet. Tabii.
Ha, sıkıntı olmayacaksa tutabilirsiniz.
Tabii Şahlar'ın da dediği gibi 2 saat yolculuk yapıyorsunuz.
Şimdi
Ben tutabilirim diyorsanız o zaman da tutun. Kimse herhalde bir şey demiyor mu?
işte kurallaştırmama dediğim o zaten. Hiç kimsenin kural koymaması lazım. Şimdi bir de kadının aybaşı meselesi var. Ben hekim olarak konuşmam lazım. Şimdi Bakara suresinin 222. ayeti kadının aybaşı haline hastalık halidir der. Hastalık hali. O zaman ne oldu?
o özel günlerde de tutulmaması gerekir.
Oruç hastalık halini engelliyor. Hastalık hali orucu engelliyor. Aybaşı da orucu engelliyor. Ama derim ki, ben hekim olarak söylüyorum. Aybaşı kanaması 1-2 gün kadını rahatsız eder. Ondan sonra kendini bilen bir kadın kendini uygun görüyorsa çok az kanamalı olduğu halde ay halini tutabilir.
Peki hocam çocuk emzirirken?
Çocuk emzirirken tutmaması lazım, lohusayken tutmaması lazım, ameliyat geçirmişse tutmaması lazım gibi.
Hı hı.
Şimdi tabii, şimdi
Bunlara dikkat etmemiz lazım.
Dört yasak var esasında oruçta. Ben geleceğim gene sizin kitaba.
Evet, ben kitabı hocam hemen yanı başıma aldım, tutuyorum zaten. <laughs>
Şimdi esasında orucun dört tane amacı var. Bu bir önceki toplantılarda veya konuşmalarda söylenmeyen.
Nedir hocam onlar?
Şimdi birincisi gene Bakara suresinin 187. geçiyoruz. Hep Kur'an'dan gidiyoruz. 187. ayette yemeyin, içmeyin der. Bakın yememek, yani doygunluğu gidermemek, içmemek susuzluğu gidermemektir. Açarsak biraz. Şimdi yememek, içmemek ve cinsel münasebette bulunmamak. Bu üçü. Nedense insanlarımız bu üçünü göz önünde bulunduruyor ve sanki bu yasaklara uymak oruçtur diye düşünüyor. Ama esasında orucun hedefi salih amelleri yerine uymaktır. Salih amellere ne demek? Davranış ve güzel ahlak amelleridir.
Yani aslında beynimizle biz oruç tutmalıyız her yönüyle, değil mi?
Güzel ahlak, bakın şimdi üçü yememek, içmemek, cinsi münasebette bulunmamanın hedefi iradeyi güçlendirmektir. Neye karşı iradeyi güçlendirmek? Salih amelleri yerine getirmek yönünden güçlü irade yapmaktır. İşte orucun hedefi bu. Yoksa içmemek, yememek, cinsi münasebette bulunmamak bunlar şekilseldir. Ama esas orucun hedefi, işte orucun hedefi kitaba geleceğim şimdi.
Peki salih amelleri sayacak olursak neler söyleyebiliriz?
Oradan bağladım konuyu. Salih ameller demek, Kur'an'da mevcut kesin hükümler, muhkem emirlere uygun olumlu yaşam demektir. Onun için de kesin, Kur'an'da kesin hükümler dedi diye, nereden geliyor bu kelime, nereden geliyor bu muhkem emir? Ali İmran Suresi 7. ayet. Bunu da gene çerçeveletip evlere asmamız lazım. Çünkü öyle o kadar müthiş bir ayetler var ki, bilgiler var ki Kur'an'da. Yani her okudukça hayran olmamanız mümkün değil. Şimdi Ali İmran Suresi 7. ayeti müthiş. Der ki, Zümer Suresinin 23'ü de destekliyor onu. Kur'an'da iki çeşit mesaj var der. Birinci mesaj Ümmül Kur'an der. Kur'an'ın ana hükümleri der. Bunlara da Ali İmran Suresinde Arapçasıyla muhkem emirler der. Kesin hükümler der Türkçesiyle. Şimdi bu Ümmül Kur'an'ın yanında, yani Kur'an'ın ana hükümleri yanında bir de müteşabih mesajlar var der. Müteşabih mesajları Türkçeleştirirsem benzeşik, değişken benzeşik mesajlar. Şimdi şu stüdyo.
Bu stüdyoda şu anda bu zamanımızın teknik aletleri var. Öyle değil mi?
Tabii.
Peki 10 sene önceki aletler bunlar mıydı?
Elbette değildi hocam.
Değil.
Çok farklıydı. Yani teknoloji o kadar değişti ki.
10 sene sonra bu ayetlerin aynı mı olacak? Onlar da değişecek.
O da gün geçtikçe değişiyor tabii.
O zaman Kur'an'ın istediği muhkem emirleri uyacaksınız der. Kesin hükümler onlar. Yani kesin hükümler stüdyoyu çalışır halde tutma. Bu kesin hükümdür. Stüdyoyu hangi aletleri kullanacağınıza yönelik hüküm müteşabihtir, değişkendir. Şimdi muhkem emirler esasında şekilsel olanları var. İşte İslam'ın şartı 5 dediğimiz şekilsel olanları. Yani ritüelli olanlar. Oruç, hac, namaz, zekat. Bunlar şekilsel ibadetler. Bunlara da En'am suresi 162. ayet şekilsel ibadetlere nüsuklar der. Enteresandır. Ama şekilsel ibadetlerin dışında kalan bütün ahlaki ibadetlere, bütün davranışsal ibadetlere, yaşamımızda dünya okulundan mezun olmamızı sağlayacak olan ahlaki kurallara da muhkem emirler der.
Hocam ben bu söylediklerinizden şunu çıkarıyorum. Şimdi geçmişten günümüze gittik. Orada böyleydi. Şimdiki anlayış böyle. Şimdi değişiyor. Bundan 50 sene sonra çok daha farklı olacağına göre Kur'an anlayışı her dönemde de kişiden kişiye, insanlara farklılık gösterebilir ve farklı noktalarını alabiliriz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim canlı bir kitaptır ve ebedi bir kitaptır diyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Yanlış mı anladık?
Doğru. Şimdi bakın, Hac suresinin 27. ayeti. Ben hep onu örnek veriyorum. Orada der ki, ya Muhammed, insanlara söyle, haca yaya veya deveye binerek gelsinler. Şimdi ben çünkü muhkem emirleri bulmak için ben bu 50 yıllık süre içinde kendime göre prensipler edindim. Nasıl bulacağız muhkem emirleri? Şimdi oradaki ayetteki fiil ne? Gelsinler. Nereye gelsinler? Hacca gelsinler. Hacca gelsinler, üç özelliği var muhkem emirlerin. Tartışılmaz. Zaman üstüdür. Her zamana uygundur. Ve her topluma uygundur. Tartışamazsınız muhkem emri. Şimdi hacca gelsinler bütün insanlara hitap ediyor. Şirk koşmayan bütün insanlara hitap ediyor. Şimdi orada bu kesin emirdir. Peki yaya ve deveyle gelsinler ne?
Nedir hocam?
Müteşabihtir. Yani değişken benzeşiktir.
Yani gün gelir uçakla da
Yani.
İşte şimdiki işte onun için de benzeşik değişken olana müteşabih diyoruz.
gelirsiniz.
İşte içleri fesat olanlar Muhkemlere değil, müteşabihlere önem verirler der. İşleri fesat olanlar der. Enteresandır. Ancak müteşabihlerin içinde ilahi bazı kelimeler var. İşte Allah, ahiret, melek, peygamber, vahiy kitabı, cennet, cehennem. Bu kelimeler sembollerdir. Bu semboller de müteşabihtir. Ancak bunları zaman içinde ulul emre der. İlim sahipleri ancak bunların farkına varacaklardır der. Şimdi bu nedenle Kur'an'da asırlardır, 1400 yıldır Ali İmran suresinin muhkem ve müteşabih kelimelerinin içi maalesef boş bırakılmış. Muhkem emirler esasında her biri bizler için birer ibadettir. Ve ben oturdum bu 5 senelik Kur'an tercümemin sırasında Kur'an'da mevcut olan, kendime göre bulduğum 400'ün üzerinde muhkem emir var. O nedenle İslam'ın şartı sadece 5 değildir. İslam'ın şartı her biri birer ibadet ve her biri birer farz olan 400'ün üzerinde kesin hükümlerdir. Bizim şartımız bu.
Bunları okumamız ve bilmemiz gerekiyor.
Yani biz Müslüman olarak ve Hazreti Peygamber'in izinde olarak bizim sadece nüsuklar dediğimiz şekilsel ibadetlere saplanmayacağız. Esas bizim ahlaki kurallar.
Ve siz kitabınızda bunu en iyi şekilde özetlemişsiniz.
400'ün üzerinde ama.